Merhabalar, bugün arabaşı çorbası yapıyoruz. Yozgat'a dair iki güzel şey varsa biri kocam, diğeri de bu çorba. Birincisinin tarifini kayınvalidemden alabilirsiniz. Ben size ikincisini hazırlıyorum. Kalçalı butlarımızı tuz ve karabiber ekleyerek haşlıyoruz. Somonlu yapmıyoruz arkadaşlar. Ben eskilerin onu doymak için kıtlık bilinciyle yaptığını düşünüyorum ve lezzetli bulmuyorum. Bulanlar vardır elbette ki. Biz yapmıyoruz. Sadece çorbasını yiyoruz. Çünkü çorbası gerçekten inanılmaz lezzetli. Bu arada Yozgatlar gücenmesin, ben de Sivaslıyım. Akraba akraba, komşu komşu. Sıvı yağ, biber salçası, domates salçası ve tereyağını kavurduktan sonra ben bu aşamada un ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben kavrulmuş un kullanacağım için sonradan ekleyeceğim. Bir bardak su ekliyorum. Kavrulmuş unun açılması ve daha lezzetli olması için ardından toz biberimi ekliyorum. Daha sonra parçalanmış tavuklarımı ekliyorum. Kıvam biraz yoğun oluyor. Afiyet olsun.